Bu sene yedincisini düzenleyeceğimiz Safran Festivalimizi ben öncelikle birlikte hazırladığımız paydaşlarımızı söylemek istiyorum. Safranbolu Turizm İşletmeciler Derneği, Safranbolu Esnaf ve Sanatkârlar Odası, Kültür Turizm Vakfı, Kaymakamlığımız ve belediye olarak Safran Festivali'nin yedincisini Safranbolu için hazırladık. Güzel bir içerikle de hazırlandı. Safranbolu'muz biliyorsunuz konaklarıyla, tarihi evleriyle ünlü ve bu evleri sayesinde de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edilmiş bir şehir. Biz bu konaklarımızla turizmde yer alırken aslında safranı ön plana çıkarmayı uzun yıllar boyunca ihmal etmişiz, unutmuşuz. Hatta artık safranın üretimi bile yok olma noktasına gelmiş. İsmail Bey de 2015 yılında şu anki en büyük safran üreticimiz İsmail Bey'in tekrar safranı üretmesiyle gündemimizde yer almaya başladı. Aslında tabii ki gecikmiş bir yer alma. Söylediğim gibi bizim ismimiz safran. Safrandan geliyor. Bu önemli, değerli bitkiden geliyor. Şimdi biz hep şunu da söylüyoruz. Turizm açısından tanıtımda festivallerin çok büyük önemi var. Bizim bir tane ve uzun yıllardır kesintisiz devam eden Altın Safran Belgesel Film Festivalimiz vardı. Şimdi ikincisi de Safran Festivali, Safran Hasat Festivali daha doğrusu. Bu şenlik anlamında başlayıp artık her geçen yıl içerik ve katılım olarak artarak festival formatına doğru gitmeye başladı. Şimdi Safran Festivali'nin, Safran Hasat Festivali'nin söylediğim gibi paydaşlarıyla birlikte hazırladığımız içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Safranın elbette ki hem kentimiz için aslında da birçok sektör için öneminden bahsedilen paneller, yine safranın ön planda olduğu sergiler, Cuma günü akşam bir konserimiz var. Onun dışında Safranbolu'daki Orman İşletme Müdürlüğümüzle birlikte yapılan tıbbi aromatik bitkiler şehir gezisi yine safran tarlasıyla birlikte düşünülmüş bir program. Safranlı yemek yarışması. Tabii ki en önemlilerinden bir tanesi de bu. Safranı hayatımızın içine daha fazla dahil etmek adına elbette ki bizim burada yemeklerimizde de safranın oldukça fazla kullanılmasını sağlamak için de ve ön plana çıkarmak anlamında da safranlı yemek yarışması önemli bir program içerik içinde. Safranlı yemek yarışmamız var. Burada da hem ünlü şefler ve üniversitenin de desteğini alarak yapacağımız Bir yarışma. Mor Bayrak sertifika programımız vardı bizim. Biz safran hasatı içine hem daha etkinlik anlamında dikkat çekmesi adına da mor bayrak almaya hak kazanan esnaflarımızın sertifikalarını da festival kapsamı içinde vermeyi planlıyoruz. Kısaca içeriğimiz bu şekilde. Safran hasat şenliğimizin ve bu dönemin Safranbolu'muz için ben hayırlı olmasını diliyorum ve yaptığımız festivalinde tanıtım anlamında maksimum düzeyde Safranbolu'ya fayda getirmesini diliyorum.
7 yıldan beri olduğu gibi bu yılda Safranbolu'muz Dünya Miras Listesi içerisinde yer alan bu değerli şehir, dünyanın 20 özel kenti içerisinde yer alan yüzlerce tarihi tescilli yapısıyla, yüzlerce yıllık ecdat kültürüyle, birikmişiyle, gerek Anadolu'nun ilk kuruluş aşamalarında Türklerin Anadolu'yu fethinden itibaren ve önceki yüzyılda var olan eserleriyle, misafirperverlik içerisinde var olan bu halkın eşsiz ve benzersiz lezzetleriyle ve gastronomisiyle hep birlikte coşkulu bir şekilde idrak edeceğimiz Safran Festivali'nde bu 3 gün doyasıya bir arada olacağız. Safranbolu'muz her yıl turizm noktasında yapılan çalışmalarla, artan destinasyonlarıyla ve turizmi çeşitlendirme noktasında yaptığı faaliyetleriyle hem dünyanın hem ülkemizin önemli bir turizm destinasyonudur. Bahsettiğim bu şehir son rakamlara göre 103 ülkeden misafiri ağırladığımız, hedefimiz olan yıllık 1,5 milyon turisti ağırlama noktasında emin adımlarla ilerlediğimiz kıymetli ve değerli bir şehir. Şunu ifade etmek isterim ki, yurt içinden ve yurt dışından ilçemize bu güzellikleri görmek için davet ettiğimiz misafirler sadece dünyanın en özel ve en pahalı bitkilerinden biri olan safran şenliğinin az önce belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi hazırlanan etkinliklerine değil, sokakları buram buram tarih kokan, dünyanın en özel 20 kentinden biri olan bu kenti de doyasıya yaşayacaklar. Biz Safran Festivali'nin düzenleme kurulu paydaşları başta olmak üzere ağırlayacağımız misafirlerimizle alakalı gerek turizm işletmecilerimiz olsun, gerek kamu kurumlarımız olsun, gerekse Misafirlerimizi her düzeyde ağırlayacağımız işletmelerimiz olsun, her türlü hazırlığı sağlamış durumdayız. Biz her yıl olduğu gibi bu yılda gelen misafirlerimizin çok özel anlarla birlikte, çok güzel hatıralarla birlikte buradan ayrılacağını biliyoruz. Biz misafirlerimizi buraya davet ederken bu özellikleri de, bu güzellikleri de hep birlikte paylaşmak istiyoruz. Geçmiş yıllarda yapılan Safran Festivali etkilerine hep birlikte şahit olduk. Adeta topraktan o güzellikleriyle ışık saçan o değerli bitkinin etrafında yüzlerce kalabalığın kümeleşerek adeta hayret dolucu görüntülerle birbirlerini izlediğini, o anları ölümsüzleştirdiğini hep birlikte burada gördük. Biz turizm noktasında yaptığı projelerle ve geleceğe yönelik hazırladığı projelerle kendinden emin bir ilçeyiz. Biz bu tarz festivallerle festivalleri örnek alan değil, bundan sonra festivalleri örnek alınan bir ilçe olma yönünde emin adımlarla ilerliyoruz. Bu manada gelecek olan misafirlerimiz çok güzel elbette burada izlenimlerle ayrılacaklardır. Biz şimdiden bu yedincisini düzenleyeceğimiz Safran Festivali'nin ülkemiz insanları ve dünyanın çeşitli ülkelerinden buraya otobüslerle akın akın gelecek misafirlerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.